Ben Doktor Metin Tulga, şu anda Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde emekli hayatı yaşamaktayım ve sizlere yaşlılık, yaşlanma ve yaşlılıkta sağlıklı yaşam konusunda bilgi vermek üzere bu videoyu hazırlıyoruz. Önce kendimden bahsetmek istiyorum. Ben şu anda doksan iki yaşındayım. bin dokuz yüz elli iki yılında üniversiteye girdim. bin dokuz yüz elli dokuz yılında tıp fakültesini bitirerek hekim oldum. İki sene Anadolu'da Hacı Bektaş ilçesinde hükümet tabipliği ve sağlık merkezi tabibi olarak çalıştım. Ondan sonra dört sene Ağrı şehrinde sosyalizasyon çalışmaları yönetmek üzere atandım ve dört sene müddette hem Verem Savaş Dispanseri Başhekimi ve Verem Savaş Başkanı olarak hem de Sağlık İdaresi ve vekalet ederek çalışmalarımı yaptım. Bunun arkasından Almanya'da göğüs hastalıkları ve alerji hastalıkları üzerinde ihtisasımı tamamladım ve peşinden akabinde dört sene bir kliniğin şefi olarak göğüs hastalıkları ve solunum yolları hastalıkları teşhis ve tedavileri konusunda Almanya'da bir kliniği idare ettim. Türkiye'ye döndükten sonra önce Sağlık Bakanlığı ve üniversitede çalışmak suretiyle beş sene geçti. Askeri idarenin gelmesiyle istifa ederek yaklaşık yirmi seneye yakın Taksim'de bulunan muayenehanemde hastalarımı kabul ettim. Daha sonra ekonomik kriz dolayısıyla muayenehanemi Şişli'de bulunan Osmanoğlu Hastanesi'ne naklettim ve orada görevime devam ettim. İnsan hayatında en önemli olan şey yaş almak değil, sağlıklı olarak yaşamını sürdürmektir. Bu bakımdan insanın önce sağlıklı bir yaşam sürdürmesi gerekmektedir. kırk yaşında bir insan yaşlı olabilir, seksen yaşında insan yaşlı olmayabilir. Ancak insan vücudu zamanla eskimektedir. Fakat bu eskimeyi sağlıklı bir şekilde geçirdiği takdirde gerek insan beyni gerekse insan bedeni sağlıklı olarak kalabilir. kırk yaşında bir insan evvela çocukluktan hasta olabilir, çocukluktan sakat olabilir veyahut çocukluktan çok kötü bir ortamda yaşamış olabilir. Ve dolayısıyla kırk yaşına geldiği zaman seksen yaşındaki bir insanın yaşlanma durumuna gelebilir. seksen yaşındaki bir insan ise eğer rahat, güzel, stressiz ve hareketli, yaratıcı bir hayat yaşamışsa kırk yaşındaki bir insanın yaşlanma derecesinde daha iyi durumda, sağlıklı bir ortama erişebilir.
İnsanın sağlıklı yaşlanabilmesi için evvela beyninin sağlıklı kalması lazımdır. Tahsilli, okuyan ve az stres altında yaşayan insanlar daha uzun yaşayabilirler. Bunun yanında insan bedeninin beslenmesi için lazım olan oksijenin vücutta etkisini göstermesi yaşlamanın etkisini azaltır. Bu bakımdan oturarak yaşayan, oturarak çalışan insanların, kapalı ortamda yaşayan insanların yaşlanmasıyla bunun tersi stressiz, açık havada ve çalışarak, beynini çalıştırarak yaşayan insanların daha geç yaşlanması mümkün olabilir. Yaşlılıkta en önemli risklerin başında tütün ve mahsulleri, içki ve zararlı etki gösteren maddelerin vücuda girmesi yaşlılığı etkiler. Mesleği itibariyle olumsuz şartta yaşamak, şehir hayatı, bunlar yaşlılığı son derece etkileyebilir. seksen yaş üstünde insanlar tamamen sağlıklı olarak ömrünü sürdürebilir. Bu bakımdan tabii ki seksen yaşa gelinceye kadar yaptığı zararlı veya faydalı hareketlerin çok önemli rolü olacak. Ancak seksen yaşında sağlıklı ve daha evvel spor yapmış, devamlı okuyan insanların seksen yaşından sonra doksan ve daha uzun yaşlarda da sağlıklı kalması sağlanabilir. Bu bakımdan en önemli şeylerin başında egzersiz gelir ve beyin içinde okuma en önemli şeylerden biridir. Yaşlılıkta oluşabilecek hastalıkların başında enfeksiyon hastalıkları gelir. Daha ölüm sebeplerinin en önemlilerinden biri de enfeksiyonlardır. Enfeksiyonlardan önlem sağlamak için aşılanmak gerekecektir ön planda. Grip aşıları, pneumokok aşıları ve diğer aşılar yaşlanmayı geciktirecektir. Çünkü insanın zaman zaman hastalanması mevcut harabiyetin üstüne daha da fazla bir harabiyet getireceğinden yaşlanmasını etkiler. Mesela diyelim ki senelerce sigara içmiş, kapalı alanda yaşamış ve solunum sistemi son derece hassas, üst solunum yollarında devamlı enfeksiyon olan insanların ileriki hayatında bu hastalıklarla bu eskimenin verdiği olumsuz etkileri daha da artmasını önlemek için aşı yaptırması gerekir. Grip aşıları Dünya Sağlık Teşkilatı'nın önerdiği tarzda aşılar olabilir. Ayrıca zatürre aşıları etkili olabilir ve hekiminin tavsiye ettiği diğer aşılar da etkili olabilir. Aşının hiçbir zararı yoktur. Faydası yüzde doksan dokuz ise zararı yüzde birdir. Bu bakımdan aşılar özellikle altmış beş yaşından fazla olan insanlar için olmazsa olmaz.
Güneş ışınları büyük çapta insan vücudu için faydalı bir sürü etkiyi gösterebilir. En büyük etkilerden bir tanesi vücudun kemiklerin kuvvetlemesini sağlayan ve kemik yumuşamalarını önleyen D üç vitamininin vücutta depo edilmesini sağlar. Ayrıca kızılötesi, ultraviyole gibi ışınlar vücuda faydalı olabilir. Ancak güneşin zararlı etkilerinden korunmak suretiyle güneşin faydalı etkisinden yararlanabilir. Yaşlılıkta beslenme diğer gençlik hayatındaki beslenmeye benzemez. Yaşlılıkta en çok ihtiyaç gösteren şey beynin çalışmasını sağlayan unsurlardır. Bunların başında yumurta gelir. Eğer herhangi bir yumurta yemeye engel unsur yoksa yumurta beynin sağlığını kolaylaştırır. Bunun yanında Antep fıstığı, ceviz gibi atıştırmaların da beyin sağlığında etkili olduğu bilinir. İnsanlar gördüğü şeylerden daha çok hayal ettiği şeylerle yaşar. İnsan ne kadar hayal ederse, ne kadar düşünürse o derece beyin sağlıklı olabilir. Beyin de aynen vücudun yapı taşları gibi takviye edecek unsurlara ihtiyacı vardır. Bunun başında okuma gelir. Güzel bir roman daha sonra film haline çevrildiği zaman hayalini kurarak yaşadığınız romanı o filmde bulamazsınız. Çünkü insan hayalinde her şeyi çok güzel görebilir. Eğer zararlı bir unsur yoksa vücut kendisini korumuş olur. Kısaca insanın bulunduğu yaştan sonraki durumu için sağlıklı yaşamda neler yapılabilir bunu anlatmaya çalıştım. Ancak insanlar bulunduğu yaşta sağlıklı bir durumda bulunabilir veya belli hastalıkları olabilir. O bakımdan sağlıklı yaşam yapabilmek için insanın sağlıklı bir yaşamı yapmak icap ettiği şeyleri önceden sağlıklı olup olmadığını bir hekim tarafından tetkik ettirerek kalp sağlığı, akciğer sağlığı, mide, bağırsak sağlığı, endokrinolojik sistem sağlığı bunları tetkik ettirerek ne kadar sağlam olduğunu bilmesi icap eder ve ona göre biz de sağlıklı yaşam hakkında önerilerde bulunabiliriz. Ben bundan sonraki çalışmalarımızda yaş gruplarına göre ve hastalık durumlarına göre belirli hastalıklar, belirli sakatlıklar videolarla hatta görüntülü olarak hastalarımı anlatmak istiyorum ve dolayısıyla insanların bulundukları yaştan sonraki yaşta neler yapacaklarını sizlere öğretmek istiyorum. Bu ilk videomda özellikle yaşlıları seçtim. Ben de kendim bugüne kadar sağlıklı yaşam yapmış ve sağlıklı olarak bugüne kadar gelmiş olan bir insan olarak size faydalı önerilerde bulunacağımı sanıyorum.